Prenses, prens ve horoz kütüphaneye gitmişler. Ama kütüphane ayrıca başka bir evrene açılan büyülü bir yermiş.
Bazen eşimle ben bile oturur saatlerce dinleriz masallarını. Benim kız hayran zaten ninesine.
Yine ninesinin hikayelerine dalmış bizimki.
Bu Vikingler de nereden çıktı şimdi?
Hani? Nerede?
Sen kimsin?
Benim adım Tete.
Oraya Tamırgan derler.
Zor ve uzun bir yolculuk.
Ben zamanın kedisiyim şekerim.
Açıl susam açıl! Tete ve Masal Rüyalar Diyarı yirmi dört Ocak'ta sinemalarda.